Başlıyoruz. Dedim ben bunu bir ikiye böleyim.
As it was.
Değil mi? Nasıl yapacağım kafamda, tamam mı?
You know it's not the same.
Baktım şıklara yok. Hayır ya. 1, 2, fosforları harcamayalım. 12,5.
Why are you sitting at home?
Herkese yepyeni videomdan merhaba. Ben Burcu. Yeni videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır böyle kameranın karşısında konuşmadığım için şu an çok garip geldi. Eğer ilk defa karşılaştıysak umarım kanalım hoşuna gider. Diğer videolarıma göz atabilirsin. Bugün bu video çok random olacak. Çünkü ÖZDEBİR olduk. Ve cevapları geldi şimdi. Onu kontrol edeceğiz. Nasıl geçtiği hakkında pek bir fikrim yok. Ama umarım kötü değildir. Birlikte kontrol edelim istedim. Çünkü ta arabadayken okuldan çıktım ya, direkt yazmışsınız nasıl geçti ÖZDEBİR falan diye. Yorumlarda biraz konuştuk bazılarınızla. Genel olarak iyi geçmiş diye anladım. Benimki de iyi gibiydi ama nasıl pek anlamadım. O yüzden şimdi cevaplarımız, Allah, cevaplarımız burada. Sesini kıstım. Kontrol edeceğiz. Hemen başlıyoruz. Az önce gittim. Güzel bir kalem aradım. Hani videoda güzel çıksın falan. Ama bulamadım. Ondan mütevellit. Şimdi klasik kapağı yerinde durmayan mor kalemimizle edeceğim. Çünkü yani fosforları harcamayalım. Pahalı. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Türkçe. Ya Türkçe için ben en son yorum yapacağım. Çünkü eğer mesela şimdi bir şey dersem sonra gider çuvallarsam falan çok komik olur. O yüzden ben sonucun üzerine yorum yapacağım. Başlıyoruz. Keşke burayı da görseniz bu arada. Nasıl göreceksiniz? Şöyle görüyor musunuz? Ben aşağı kayayım biraz. Görmüyorsunuz değil mi? Of, nasıl göstereceğim? Şöyle bence birazcık görüyorsunuzdur değil mi? Değil mi? A et C. A et C. Yes. İlk sayfamız full. Devam ediyoruz. Battaniyem de oradan çıkıyor. Onu görmeyin, tamam mı? 5. E bat. E. İki şık arasında kaldım. Diğeri doğruymuş. Tamam, moralimizi bozmuyoruz. 9 B C C. Ne? Ne? Yanlışım daha çıktı. Güya Türkçe iyi geç sanıyordum bir de. 21. E C cap. E C. Hayır ya. Cevap. Lütfen başka çıkmasın lütfen. C B. 33. Badı. Ah.
Abi şu fonun sorusunu ben izlenirliği yüksek olan fenomenlerle anlaşarak gözlüklerin satılmasını sağlayan firma yaptım. Size üzerine saat geçen indirim kuponu hayalinizdeki telefona ulaşmasıyla telefon alan öğrenci.
2,000 years later.
Hani davranışlarından derken hani onu yapan gibi mi demek istemiş. Ama şey gibi düşünmüş. Hani fenomen onu tanıtınca diğer herkes alıyor, o almıyor gibi düşünecek ya. O yüzden gibi düşünmüştüm. Baç. Of ya, ben Türkçeyi geç sanırım ya. 1, 2, 3, 4. 4 yanlışım var Türkçe'de. 35 net. Benim için kötü bu arada. Bu arada kendi netlerinizi benimkileri karşılaştırmayın derim. Çünkü hani herkesin hedefleri farklı oluyor. Mesela şu an bana 35 net Türkçe için kötü. Çünkü yani en son 37-38 doğru yaptım. Şu an 36 geldi.
In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us.
2 saattir konuşuyorum. Hızlı çekimdeymiş. Şimdi kontrol ettim ben. İstediğim gibi gelmedi. O yüzden şu an bir tık çöküş. Ama bir şey olmaz. Hemen göstereyim size. Umarım videoyu koyarım, vazgeçmem. Böyle geldi. 88 geldi. İstediğim gibi gelmedi. 90 üstü istiyordum. Yani çünkü bir türlü, bir türlü, bir türlü 90 üstüne sabitleyemedim. Bu gerçekten artık çok sinir etmeye başladı beni. İki sorum ilk yaptığım doğruymuş. Biyolojideki ve felsefedeki bir soru. İlk yaptığım doğruymuş. Tarihte A kitapçığıydı benimki. İlk soruda dedim ki hani siyasi birliği Abbasiler sağlamamış aslında gibi falan. Sonra dedim neyse 1-2-3 yapayım. İlk yaptım 1-3 doğruymuş yine. Matematikte çok üstün zekamı konuştuğum bir soru var. Hemen sondan bahsedeyim. Şu soru. Müthiş zekamla yaptım. Bakın burada. İşte taban alanı çarpı yükseklik ya. Bir şeye böleceğim ama neye böleceğimi hatırlamıyorum, tamam mı? Bir de biz bunun formülüne İkra ile arkadaşım denemeden önce baktık bir de. Bizim amipliğe gel şimdi. Çarptım işte. 50 çarpı 12 600. Baktım şıklara yok. Dedim ben bunu bir 2'ye böleyim. <laughs> Sonra gittim 2'ye böldüm. 300 yaptım, geçtim. Ama 300 işaretlerken o kadar biliyorum ki yanlış olduğunu ama yine de işaretledim işte, salaklık yani. Gittim 300 işaretledim. Tabii ki 3'e bölünecek. 200 cevap.
Öyle. Şu soru da kesin böyle açıortaylıktan falan bir şeyden geliyordu ama şey yapamadım. Çıkaramadım onu. Sonra şu yalnız Türkçe Fransızca sorusu. Nasıl yapacağım kafamda, tamam mı? Ama şeye dökmeye, bütün ihtimalleri yazmaya zamanım olmadı. Orada 34 soru falan işaretledim. Abi niye yanlış çıkıyor ya? Yanlış çıkmasa müthiş. Yanlış çıkıyor. Soru hiç anlamadım yani nesi şey. Büyük ihtimalle burada dikkat hatası yaptım. Öyle neyse. En azından şöyle full sayfalarımız mevcut. Bunlara sevinebiliriz şu şekilde. Bu arada ben full sayfayı çok seviyorum yani. Keşke her sayfam full olsa. Türkçe 35 net geldi. İşte Türkçe 35, sosyal 12,5. Sosyal 12,5 ne? Sosyali öyle bir batırmışım ki. Hani normalde sosyalim yine böyle 15-16'larda geliyordu. Batırmışım bu sefer sosyali. Gerçekten 90 üstü çok rahat yapabileceğim bir deneme. Çok sinir oldum kendime şu an ya. Of. Yarın da AYT var ve AYT'de hiçbir şey bilmiyorum. Matematik 25-25. Matematiği ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Fen 15-25. Ve böyle 88 oldu. Şu an BMX gibi durmuyor muyum? Altı Süper Kahraman'daki şişko böyle şey gibi. Çünkü içimde 10 kat var. <laughs> Neyse arkadaşlar böyleydi. Umarım sizin denemeniz iyi geçmiştir. Sonuçlarınızı aşağı yazabilirsiniz. Bu şekilde. Bunu en yakın zamanda yüklemeye çalışacağım. Ama zaten bugün video yükleyeceğim. O yüzden ne zaman yüklerim hiçbir fikrim yok. Ya da yükler miyim onu da bilmiyorum. Bu şekilde. Umarım iyisinizdir. Ben iyi olacağım. Deneme ne kadar iyi olmasa da. Neyse artık bir deneme analizi falan filan halledeceğiz. Bu arada kendi netlerinizle kimsenin netlerini karşılaştırmayın. Çünkü herkes kendisiyle yarışıyor. Kendinin en iyi versiyonu olmaya çalışıyor. Kendinin bir önceki versiyonunu geçmeye çalışıyor. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Aşağı kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.